Merhaba arkadaşlar, SC Voltaj kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber 12 voltta çalışan bir resistans yapmaya çalışalım. Benim eski bir UFO'm vardı. UFO'nun içinden söktüm bunu. 220 volt 2200 wattlık bir UFO teli bu. Bununla beraber bunu 12 voltta çalıştırmaya çalışacağım. Ama onun için ufak tefek birkaç hesaplama var. Teorik olarak yapacağım tabii ki bunları. İlla ki hani 12 voltta hani uygun tel çapı, uygun telin özelliği hani resistansçı arkadaşlar daha iyi bilir. Ama ben pratik olarak işimi görsün diye bunu kullanacağım. Onun için de burada güç çok önemli. Gücüme göre benim elimdeki gücüm 12 volt 10 amper veriyor. Buna göre bir resistans oluşturacağım. Şöyle bir direnç hesaplama formülü var. Ohm kanunu. Burası gerilim, burası akım, burası da R, direnç. Gerilim 12 volt, akım 10 amper. Burasını bulmak için de R eşittir U bölü I. U 12, akım da 10'du. O da 1.2 ohmluk bir direnç. Gücü bulmak için de P eşittir U çarpı I. O da eşittir gerilim 12, 12 çarpı 10 yapıyoruz. 120 wattlık bir gücüm olacak. Ölçü aletimi ohm kademesini aldığım zaman şöyle burada daha iyi gözüküyor. Ohm kademesini aldığım zaman resistansında 1.2 ohm'u görmeliyim. Şimdi bu telde de biraz ohmajı çok sağlıklı ölçemeyeceğim ama çünkü dışarısı sıcaklıktan dolayı şuradan bakıyorum. Gördüğünüz gibi aslında tam temas etmiyor. Çünkü dışarısına şu anda sıcaklıktan dolayı şişe olmuş. Şu anda 3 ohm. Şuralar olabilir. Şuraları kullanırsam.
Şimdi tekrardan ölçüm yapacağım. Şu dışındaki yanıklığı alıyorum şu anda. Direnci tam tutturmam gerekir yani. Yoksa istediğim gücü elde edemem. Çok kısa direnç yaparsam fazla akım çekicinden dolayı wattı yükselir. Fazla sararsam wattı düşer. Şu anda 1.2 ohm yakalamışım. Bu ara bana yetiyor. Peki 1.2 ohm değil de 2.5 ohm yapmış olsaydım ne olurdu? Hemen bir hesap yapalım. Bunu hemen formülü size göstereyim. Gerilim, akım, direnç. Gerilimimiz 12 volt. Direncimiz şayet 2.5 ohm olmuş olsaydı oradan akım bulacağız. Akım bulmak için de gerilim bölü R, o da 12 bölü 2.5, 12 bölü 2.5, 4.8 amper yapar. 4.8 amper. Gücü bulmak için U çarpı I, o da 4.8 amper çarpı gerilim sabit de burada 12. O da 4.8 amper çarpı 12, 57.6 watt çıktı. Yani başta ben ne hesaplamıştım? 120 watt hesaplamıştım. Bu şekilde kafanıza göre sararsanız ya da bir omaj değeriyle tutturamazsınız. 120 watt alacağımız yere 5.7 watt yapmış oluruz. Tekrar şöyle bir hesaplama daha yapalım. Oldu da 2.5 ohm değil de burayı ben 1 ohm yapmış olsaydım ne olurdu? Tekrar hesaplayalım. 12 bölü 1, o da 12 amper yapardı. 12 amper çarpı 12 olur da 1.2'den omajı daha da kısa yaparsak 12 çarpı 12, gördüğünüz gibi bu sefer 144 watt oldu. Bu sefer de benim enerji kaynağımın gücü yetmeyecek. Onun için bu şekilde siz de formülü kullanarak uygun bir omaj değeri bularak istediğiniz wattta direnç yapabilirsiniz. Şimdi videoda çok fazla uzatmaya gerek yok.
Ben şu şekilde de bir 36 voltta çalışacak bir kendim bir resistans imal etmeye çalışıyorum. Bunun için de resistansı koyacağım. Bunu da bir kazana koyacağım. Güneş panelinden gelen voltajı direkt kazanı ısıtarak suyu ısıtmaya çalışacağım. Bu şu anda proje aşamasında. Elime geldi. O şekilde bir göstereyim dedim. Şimdi şöyle tekrar, aslında şu krokodil kablolar bu iş için uygun değil ama şöyle şuradan verdim. Şimdi güç kaynağımı açıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi 10 amper çekiyor. Şu anda dumanlar tutmaya başladı. Büyük ihtimal direncimi biraz daha düşük sardım ki ayarlı güç kaynağı ben 12 volt ayarladığım için şu anda bir akım gerilim kısıtlamasından 10 ampere sabitledi. Şöyle de yapabiliriz. Tekrar uzaklaştırabilirim. Biraz omajı arttırayım. Biraz omajı arttırdım. 12 volta yükseldi. O yüzden şeyler önemli yani. Nedir o? Omaj değeri burada çok önemli. Şu an şu şekilde yaklaştırayım. Birazdan ısısını göreceksiniz. Şu anda 12 nokta, şu anda 10 amper çekiyor. Ayarlı güç kaynağı olduğu için şu anda akım kısıtlamasına gitti. Çünkü 10 amperi geçmesini istemiyorum. Şu anda ufaktan kızardı. Gayet güzel bir sıcaklık geliyor. Oo. Güzel. Tabii ki 120 wattlık bir direnç olduğu için şu anda 120 wattlık bir güç veriyor. Siz bu akımı arttırarak, voltajı arttırarak da resistansın gücünü ve kapasitesini arttırabilirsiniz. Benim şimdiki elimdeki 12 volt 10 amperlik bir 120 wattlık bir gücümü yani voltaj kaynağımı ancak bu şekilde bir direnç yapabildim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka bir videolarda görüşmek üzere.